Öncelikle şunu söylemeliyim ki reklamcılık sadece güzel görsellerden ve catchy sloganlardan ibaret değildir. Bu işin arkasında yıllarca sürmüş psikoloji araştırmaları var. Her reklam aslında insan zihninin derinliklerine inen bir yolculuk. Peki nasıl oluyor da bir reklam bizi etkiliyor? Neden bazı markalar görünce içimizde o sıcaklığı hissediyoruz? İşte buraya psikolojinin temel ilkeleri giriyor devreye. Mesela renk psikolojisini ele alalım. Kırmızı renk neden hep aciliyet ve tutku çağrıştırıyor? Çünkü binlerce yıllık evrimsel süreçte kırmızı bizim için kan, tehlike ama aynı zamanda hayat anlamına geldi. McDonald's neden kırmızı sarı kullanıyor sizce? Çünkü kırmızı aceleyi, sarı mutluluğu temsil ediyor. Hızlı ve mutlu bir yemek deneyimi vaat ediyorlar. Mavi ise güveni temsil ediyor. Facebook, Twitter, LinkedIn hepsinde mavi var. Çünkü sosyal medya platformları güven yaratmak zorunda. Bilgilerinizi paylaşıyorsunuz sonuçta. Çünkü mavi gökyüzünü, okyanusları, sonsuzluğu çağrıştırıyor zihnimizde. Şimdi gelelim daha derinlere. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisine baktığımızda alt seviyede fizyolojik ihtiyaçlarımız var. Yemek, su, barınma. Üst seviyede ise kendini gerçekleştirme ihtiyacımız. Reklamcılar bu hiyerarşiyi çok iyi biliyor. Lüks marka reklamlarına bakın. Hiçbirisi size ürünün teknik özelliklerini anlatmıyor. Size statü, prestij, kendini gerçekleştirme hissi satıyor. Rolex reklamında hiç saat tarifi görür müsünüz? Hayır. Başarılı insanlar, prestijli ortamlar, zamanın efendisi ol mesajları görürsünüz. Çünkü Rolex aslında saat satmıyor, kimlik satıyor. Bir de şu var, sosyal kanıt ilkesi. İnsanlar sürü halinde hareket ederler, başkalarının ne yaptığına bakarlar. Türkiye'nin bir numaralı markası, milyonlarca kişinin tercihi gibi ifadeler boşuna kullanılmıyor. Zihnimiz şöyle düşünüyor: bu kadar insan tercih ediyorsa doğru olmalı. Sizce Instagram'da influencer marketing neden bu kadar etkili? Çünkü insanlar artık geleneksel reklamlara güvenmiyor ama sevdikleri, takip ettikleri birisinin tavsiyesine güveniyorlar. Bu da sosyal kanıt ilkesinin modern hali. Peki ya korku pazarlaması? Sigara paketlerindeki korkunç görüntüleri düşünün. Ya da güvenlik şirketlerinin eviniz güvende mi reklamları. Korku insanların en temel duygularından birisi. Korku hissettiğimizde o korkudan kurtulacak çözümü ararız. Reklamcılar da bu psikolojiyi çok iyi biliyor. Ama korku pazarlaması çift taraflı kılıç. Çok abartırsan insanlar kaçıyor. Az yaparsan etki etmiyor. O ince çizgiyi bulmak gerekiyor. Örneğin diş macunu reklamlarındaki diş çürükleri görüntüleri korku yaratıyor ama aşırıya kaçmıyor.
Şimdi nöroplazmadan bahsedelim. Bu alan son yıllarda çok gelişti. İnsanların beyinlerini tarayarak hangi reklamlara nasıl tepki verdiklerini ölçüyorlar. F M R I cihazlarıyla bakıyorlar ki insanın beyninde hangi alanlar aktif oluyor. Mesela Apple ürünleri gördüğümüzde beynimizin dini deneyimlerle ilgili bölgeleri aktif oluyor. Sizce bu tesadüf mü? Tabii ki hayır. Apple'ın mağaza tasarımlarına bakın. Minimalist, temiz, beyaz, tıpkı bir tapınak gibi. Ürünlere dokunabiliyorsunuz, deneyebiliyorsunuz. Bu da çok önemli. Dokunma duyusu sahiplenme hissini arttırıyor. Bir ürüne dokunduğunuzda o ürünü zaten sahiplenmeye başlıyorsunuz zihinsel olarak. Bir de anımsama ve tanıma arasındaki fark var. Reklamcılar bunu çok çok iyi biliyor. Bir markanın logosunu gördüğünüzde tanıyorsunuz ama ismini anımsamaya çalıştığınızda zorlanıyorsunuz. Bu yüzden reklamlar sürekli tekrarlanır. Buna biz sadece maruz kalma etkisi diyoruz. Yani bir şeyi ne kadar çok görürseniz o kadar çok seversiniz. Spotify'ın yıl sonu Wrapped kampanyalarını düşünün. Size kendi müzik zevkinizi gösteriyorlar. Sen çok özelsin, senin zevkin çok farklı hissi yaratıyorlar. Bu da çok güçlü bir psikolojik taktik olan kişileştirmedir. Herkes kendini özel hissetmek istiyor. Netflix'in öneri algoritması da aynı şekildedir. Size özel içerikler öneriyor gibi gösteriyor. Aslında milyonlarca insana benzer öneriler yapıyor ama siz kendinizi özel hissediyorsunuz. Çünkü size özel öneriler diyor. Zamanlamaya gelince, reklam zamanlaması da çok kritiktir. Kahve reklamları sabahları, pizza reklamları akşamları yayınlanır. Çünkü insanların ihtiyaçları güne göre değişir. Mesela cuma akşamları eğlence reklamları, pazartesi sabahları motivasyon reklamları görürsünüz. Subliminal mesajlar konusu da çok ilginç ama biraz abartıldığını düşünüyorum. Gerçekte subliminal reklamların etkisi çok sınırlıdır. Ama reklamcılar bilinçaltına başka yollarla hitap ediyorlar. Mesela müzik kullanımı. McDonald's'ın I'm Lovin' It şarkısını duyduğunuzda otomatik olarak marka aklınıza geliyor. Bu bir tür koşullanmadır. Sosyal medya algoritmaları da psikolojik ilkeler üzerine kuruludur. Dopamin ödül hormonudur bu aslında. Her beğeni, her yorum, her paylaşımda biraz dopamin salınıyor. Bu yüzden sosyal medya bağımlılık yapıyor. Reklam verenler de bu bağımlılığı kullanıyor. Size o anda tam ihtiyacınız olan ürünü gösteriyorlar. İnsan zihninin ön yargıları vardır. Bunları da reklamcılar çok iyi biliyor. Mesela anchoring bias, yani çıpa etkisi dediğimiz şey. Bir ürünün fiyatını ilk gördüğümüz rakam sonraki kararlarınızı etkiliyor. Normalde yüz lira, şimdi elli lira dendiğinde yüz lira çıpa oluyor, elli lira ucuz geliyor. Bir de loss aversion, yani kayıp korkusu dediğimiz bir şey var. İnsanlar kazanmaktan çok kaybetmeyi önemsiyor. Bu fırsatı kaçırmayın, son iki gün gibi mesajlar bu psikolojiyi kullanıyor.
FOMO, yani Fear of Missing Out, kaçırma korkusu dediğimiz şey çok güçlü bir motivasyondur. Reklamcılıkta hikayeciliğin gücü de muazzamdır. İnsanlar hikayelerle bağlantı kuruyor. Nike'ın reklamları genelde hikaye anlatıyor. Başarı hikayeleri, mücadele hikayeleri. Mesela Just Do It sadece bir slogan değil, bir yaşam felsefesi satıyor. Diğer etkili olan ise duygusal pazarlamadır. Mesela Coca-Cola reklamları her zaman mutluluğu, dostluğu, paylaşımı vurguluyor. Ürünün kendisiyle değil, o ürünün yaratacağı duygularla bağlantı kuruyorlar. Şimdi gelelim personalization, yani kişileştirme konusuna. Sizce Amazon'un öneri sistemi neden bu kadar etkili? Çünkü geçmiş alışverişlerinizi, arama geçmişinizi, hatta ne kadar süre hangi üründe durduğunuzu analiz ediyor. Size özel bir deneyim yaratıyor. Bu ürünü alan müşteriler şunları da aldı dediğinde aslında sosyal kanıt ile kişileştirmeyi birleştiriyor. Ve bu çok zekicedir. Google reklamları da aynı şekilde. Bir ürünü arattınız, bir hafta boyunca o ürünün reklamlarını görürsünüz. Retargeting denen bu teknik çok güçlüdür. Çünkü zaten ilgili olduğunuz bir ürünle tekrar karşılaştırılıyorsunuz. İlk seferinde almadınız ama ikinci, üçüncü görüşte alma ihtimaliniz çok artıyor. Bir de karşılıklılık ilkesi var. Birisi size bir iyilik yaptığında karşılık verme ihtiyacı hissedersiniz. Ücretsiz örnekler bu psikolojiye dayanıyor. Costco'da tadım standları boşuna değil. Size bedava bir şey veriyorlar. Siz de karşılığında satın alma eğilimi gösteriyorsunuz. YouTube'da ücretsiz içerik izliyorsunuz. Sonra o kanalın sponsoru olan ürünleri satın alma eğiliminiz artıyor. Çünkü size değerli içerik verdiler. Karşılık verme ihtiyacı hissediyorsunuz. Diğer bir ilkemiz ise scarcity, yani kıtlık ilkesi. Sınırlı stok, son üç ürün, yirmi dört saat kaldı mesajları. İnsanlar kıt olan şeylere daha çok değer veriyor. Bu evrimsel bir özellik. Tarihte kaynaklar kıttı. Kim hızlı davranırsa o hayatta kalırdı. Bu genetik programlama hala aktiftir. Trendyol'un sepetinizden ürün bırakıp çıktığınızda gelen e-postalarınızı düşünün. Sepetinizdeki ürünlerin fiyatı değişebilir. Stok sınırlı gibi mesajlar hem scarcity hem loss aversion kullanıyorlar. Son olarak reklamcılığın tamamen kötü olmadığını da kabul edelim. İyi ürünleri keşfetmemize yardımcı oluyorlar, bilgi veriyorlar. Bazen gerçekten ihtiyaçlarımızı karşılıyorlar. Mesele dengeli olmaktır, yani bilinçli olmaktır. Bu konu gerçekten çok derin ve geniş. Yorumlarda hangi reklamların sizi en çok etkilediğini, hangi psikolojik taktikleri fark ettiğinizi paylaşın. Bu konular konuşmaya devam etmek çok önemli. Çünkü bilgi güçtür ve bilinçli tüketiciler olarak hem kendimizi koruyoruz hem de daha kaliteli ürün ve hizmet talep ediyoruz. Sonuçta piyasada bu talebe göre şekilleniyor. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız zil ikonuna tıklayıp bildirimlerinizi açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.